Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle Dragonoid oyuncağını tanıtacağım. Şöyle göstereyim. İlk önce kartlardan başlayacağım. Şu kartı genellikle 3 kart çıkıyor. Yani öyleyse. Bu Dragonoid'in kartı. B gücü toplam 200 ve vuruş sayısı 5. Arkası da şöyle göstereyim. Evet, geçelim bakı çekirdeklerine. Bakı çekirdekleri şöyle iki tane var. Şunun 150B gücüne sahip ve iki vuruş sağlıyor. Yani arttırıyor. Bu da 150B gücüne sahip ve 4 vuruş arttırıyor. Yani vurabiliyorsun. Şimdi sıra oyuncağımızda. Oyuncağımız şöyle tekrardan bir göstereyim. Şöyle şimdi yapılışına geçelim, yani bakı topuna dönüştürülmesine. İlk önce ayaklarını katlıyoruz. Sonra iki elini de katlıyoruz. Sonra kanatlarını katlıyoruz. Sonra da kuyruğuyla kafasını şöyle kapatıyoruz. Ve bakı topu oluyor. Evet, şimdi şöyle göstereyim. Ha şimdi. Bakı çekirdeklerini koyduk. Dur yakınlaştırayım azıcık. Bakı çekirdeklerini koyduk. Şöyle şimdi 1, 2, 3. Yes. Bu çıkmış. Tekrar yapacağım. Bu sefer hızlı yapacağım ama. Tamam. Atıyorum. Tabi bazen olmuyor. Çünkü gördüğünüz gibi altında şurasında böyle bir yer var. Oranın eğer mıknatıs gelirse yapışıyor zaten. Böyle dönüşüyor. Onu şey yapabilirsiniz. Hani kapıların yanlarında bir şeyler var ya. Oraya da tuttuğunuzda yapışıyor. Yani her mıknatıslı şeye yapışıyor bu. Şu altına yapıştırırsanız yapışıyor ve dönüşüyor. Atalım. Niye olmuyor? Allah Allah.
Ya, hadi ya. Neyse şöyle yapayım en azından. Heh, oldu. Taktiğim işe yaradı. Evet yani güzel bir oyuncak. Bozulacak bir tarafı yok. Yakında babam bana Pegatrix alacağım. Merak etmeyin, onun da videosunu çekeceğim dönüştürülmüş haline ve nasıl böyle topa hale dönüştürülmesine. Evet işte böyle bir oyuncağımız var. Şöyle göstereyim size bütün şeylerini. Böyle gördüğünüz gibi bu kadar malzemesi var. Yani şöyle. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Like atmayı unutmayın. Bay bay. Yeni videolar çekeceğim. Onları takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.